Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün şu soruyu cevaplandıracağız. Soruya cevap vereceğiz. Altın olması muhtemel olan yerleri araştıracağız. Hep beraber böyle görmüş oluruz da. Bakalım altın en çok nerede çıkar? Altının en çok biriktiği yerler nerelerdir? Altının olabilmesi için hangi faktörler lazım? Bunları hep beraber inceleyeceğiz. Hep beraber böyle sonuca ulaşacağız inşallah. Böyle geniş çaplı bir araştırma yapalım. Altın olabilecek yerler hakkında bilgi paylaşalım. Umarım herkese faydalı olur. Şöyle bir videomuza geçelim. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bu konuda sizin de eklemek istediğiniz bir şey varsa, eklemek istediğiniz noktalar varsa siz de ekleyebilirsiniz. Yani sizlerden de yorum bekliyorum, tecrübeli arkadaşlardan da. Böyle ustalara da cevap verse çok iyi olacak. Yazabilirsiniz, böyle fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Böyle düşüncelerinizi de yazabilirsiniz yorum kısmında. Hepinizden yorum bekliyorum. İnşallah böyle güzel şeyler çıkacak ortaya, güzel bilgiler dökülecek ortaya. Hem ben araştırayım hem siz de yorumda kendi deneyimlerinizi, kendi tecrübelerinizi yazın. Altın olabilecek yerleri, birikim yerleri nasıl çalışılması hakkında bilgilerinizi de siz de paylaşın. Şimdi bizim ilk önce dikkat etmemiz gereken derenin iyi sel alması, bir de derenin güzel bir aşınma yapması. Çünkü dere ne kadar fazla aşınma yaparsa o kadar güzel altın getirir, o kadar fazla altın getirir. Bizim için derenin aşınma yapması önemli bir faktör. Hatta ilk faktörlerimizden bir tanesi derenin iyi sel alması ve aşınma yapması. Diğer faktörler ise derenin volkanik bölgeden geçmesi. Biliyorsunuz volkanik bölgelerde altın biraz daha bol oranda bulunuyor. Onun için volkanik bölgelere de dikkat edelim. Fay hattının olduğu bölgeler, bu bölgelerde altın için ideal bölgelerdir. Ülkemizde fay hattının olduğu bölgelerde daha fazla altın çıkmakta. Yani yine deprem bölgeleri altın için ideal yerlerdir. Fay hattının olduğu bölgelere dikkat edelim. Bu da başka bir faktör. Bir diğer konu ise dağlık alanlarda daha fazla altın bulma şansımız vardır. Niye? Dağlık alanlarda dere böyle dar akar. Dar aktığı için altın toplaması daha kolaydır. Geniş düzlük alandaki derelere göre daha iyidir. Dağlık alanlarda birikim noktaları daha fazladır. Taş yoğunluğu olduğu için bir de dağlık alanların dere ve akarsuları daha fazla aşınma yapar. Daha iyi sel alır. Onun için bizim dağlık alanlarda çalışmamız altın bulma açısından biraz daha ideal yerlerdir.
Diğer faktörler ise derenin kırmızı topraktan geçmesi. Bildiğiniz gibi böyle yeryüzünde, dünya üstünde en fazla altın barındıran toprak tipi kırmızı toprak tipidir. Kırmızı toprak tipi en çok altın barındıran bir topraktır. Siyah kirli toprak var. Siyah kirli topraktan da altın çıkabiliyor. Hatta siyah kirli toprakta demir oranı daha fazla oluyor. Demir oranının fazla olduğu bölgelerde altın olma olasılığı diğer bölgelere göre yine daha yüksektir. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. Bir diğer konu ise jeotermal bölgeler. Jeotermal bölgeler altın için ideal yerlerdir. Özellikle jeotermal kaya tipi olan bölgelerde güzel altın çıkabiliyor. Genelde bugüne kadar da bulduğum en güzel parçaları jeotermal bölgelerden çıkarttım. Volkan patlaması yaşamış yerlerde altın buldum. Yani en fazla altın bulduğum yerler buralardı. Volkanik bölgeler, jeotermal bölgeler ülkemizde altın barındıran yerlerdir. Bu yerlere de dikkat etmek lazım. Şimdi derede birikim yerleri nerelerdir? Bir de onları bir inceleyelim. Genelde çatlaklar, kaya çatlakları, derelerde bulunan kaya çatlakları altın tutabilen yerlerdir. Güzel altın oralara tutunabiliyor. Hatta büyük parçalar gelmişse bile, çatlağa girmişse kolay kolay o çatlaktan çıkmaz. Dere ve akarsudaki çatlaklara iyice bakın, iyice bir inceleme yapın deredeki çatlaklar. Çok önemli bir konu aslında. Hatta bu ana kaya çatlakları oluyor. Oralarda bir gramın üstünde nabit parça bulmuştum ben. Bir de diğer birikim noktaları ise kayalar olur. Ondan sonra çalı dipleri olur, ağaç dipleri olur. Virajların üç kısımları olur. En güzel oranı nerede yakalarsınız? En güzel olanı oranı ana kayanın çatlaklarında yakalayabilirsiniz. Bir de su yavaşlatan yerler. Yani şöyle düşünün, dere sel alırken derede suyu yavaşlatan yerler neresidir? Bu kayalar olur, ağaç olur, ağaç kökleri falan olur. Ya da çalı dipleri falan olur. Yani dereye gittiğinizde şöyle düşünün. Bu dere sel aldığında suyu kesen noktalar nerelerdir? Bunları düşünün. Birikim noktalarını da böyle seçin. Eğer suyu kesen yerlerde araştırma yaparsanız daha iyi sonuçlar elde edersiniz. Yani gerçekten böyle bazen görüyoruz. Adamlar gidip rastgele kazı yapıyorlar, altın buluyorlar. Öyle bir şey yok. Eğer rastgele kazarsanız dereye böyle birikim noktalarının dışında rastgele bir kazı yaparsanız altın bulma oranınız çok düşük olur. Ama böyle birikim yerlerinde arama yaparsanız daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz.
Yani emin olun ne kadar tecrübeniz artarsa altın bulma oranınız o kadar yükselecektir. O kadar daha fazla altın bulabileceksiniz. Sizi sonuca götüren şey tecrübelerinizdir. Şimdi şunu da ele alalım. Şunu da bir konuşalım, ufak bir şey de olsun bu videoda. Hani insanlar sürekli yer soruyor ya da yer isteyen oluyor. Nerede arama yapabilirim diyor. Benim için hiç fark etmez. Ben kendi çalıştığım yerleri de söyleyebilirim. Ama şöyle düşünün, insanlar gidip aylarca hatta yıllarca çabalayacak, çalışacak, yerini söylemez o kişi. Hani haklı olarak da, çünkü adam yıllarca aramış, güzel bir yer bulmuş. Hani niye başkasına söylesin? O da onun hakkıdır. Söylemese de o insana bir şey diyemeyiz. Ama gerçekten siz de bu işte bir ilerleme kaydetmek istiyorsanız kendiniz dere ve akarsularda çalışma yapın. Kendiniz dolaşın. Kendiniz sürekli tecrübe edinin. Bu şekilde emin olun daha güzel sonuçlar, daha ileriye gideceksiniz. Ama başkalarından bir şey bekleyerek bir sonuca varamazsınız. Hani benim düşüncem, insanlar birbirlerine yerlerini söylesinler. Kaybedecek bir şeyleri olmaz. Çünkü Allah herkesin rızkını belirlemiştir. İnsanın kaderinin belli olduğu gibi insanın rızkı da bellidir. Ne rızkınızdan öteye gidebilirsiniz ne de geriye gidebilirsiniz. Allah'ın sizin için belirlediği bir rızık vardır. Onu yiyeceksiniz. Kimse kimsenin nasibini yiyemez. Kimse kimsenin rızkını yiyemez. Yani paylaşımcı olursanız daha güzel olur. Daha böyle makbule geçer. Şimdi benim çalıştığım yerler, size şöyle söyleyeyim. En güzel altın çıkardığım yerler Diyarbakır'ın Kulp ilçesi, Batman'ın Sason ilçesi. En güzel altını buralarda çıkarıyorum. Diyarbakır'ın kuzey kısımlarındaki bütün derelerde altın çıkıyor. Bunlar benim bildiğim yerlerdir. Yani bayağı gezdim. Ben de bayağı dolaştım. Benim sadece belirlediğim 2-3 yer var. Bazen gidip buralarda çalışıyorum. Yani bu yerleri belirlemeden önce sürekli geziyordum. Sürekli tecrübe kazanmak için, böyle tecrübe arttırmak için sürekli farklı farklı bölgelerde araştırma yapıyordum. Hala da yapıyorum. Hani sürekli altın bulamazsanız bile, altın olmasa bile o yerde çalışın. Böyle size tecrübe kazandırmış olur. Şimdi şöyle baktığımızda burası Dicle Nehri. Şöyle bakabilirsiniz. Çok güzel bir yerde. Tam böyle gün batımı. Şimdi burada altın nasıl akıyor? Altın geniş bir şekilde akıyor. Yani gördüyseniz bayağı nehir geniş akıyor. Bir de düzlük devam ediyor. Burada altın yayılarak aktığı için buradaki altını çıkarmak zordur. Hani dere ne kadar darsa orada altın bulmak daha kolaydır. Geniş nehirlerde altın bulmak daha zordur. Burada altın var mı? Var.
Hani birkaç defa eski videolardan da görmüşsenizdir. Birkaç defa Dicle Nehri'nde altın çıkardık. Ama böyle küçük zerrecikler halinde altın çıkardık Dicle Nehri'nde. Genelde Dicle'nin altını çok olur. Yani eminim bundan Dicle'nin altını fazladır diğer dere ve akarsulara göre. Ama dipte aramak lazım. Bugün dipte arasanız bile şurada diyelim nehirden 100 metre 200 metre yukarıda arasanız bile su çıkacaktır. Amatör bir şekilde bunu çıkarmak zordur. Yani amatör şekilde nehirlerden altın çıkarmanız zor olacaktır. Bizim için en kolay yerler dere ve akarsulardır. Eğer dere ve akarsu ne kadar darsa altın bulmamız daha rahat olacaktır. Onun için geniş nehirleri direkt bırakıyoruz. Amatör bir şekilde geniş nehirleri bırakıyoruz. Hani yine de çalışabilirsiniz. Yine de arama yapabilirsiniz. İlla altın bulacaksınız. Yani tahminimce Türkiye'nin her yerinde altın var. Ama böyle oranı tutturmak zor. Hani günlük yarım gram, bir gram altın verecek yer bulmak zor. Ama zerre halinde tahminimce Türkiye'nin her yerinde altın bulunabilir. Çünkü ortalama bugüne kadar belki 20-25 tane şehir gelmişimdir. Bunların çoğunda zerre halinde altın bulunuyordu. Ha şöyle de manzara da çok güzel. Çok muhteşem bir yer diyebilirim. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Yani dediğimiz gibi altın bulunması muhtemel olan yerler bunlardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.